Yavaş ve dikkatlice.
Oh, merhaba kızlar. Gregoria'nın heykellerini yüklüyorduk.
Oo, evet, onun fazlasıyla ağır heykellerini.
Dikkat edin, kırılganlar.
Ama ah yani kemiklerim de öyleler. <laughs> Voila.
Annen Canavaropolis'e gelmene izin verdiği için çok mutluyum.
Ben de öyle. Tabii Canavaropolis'in aslında bir çeşit dondurma olmadığını anlaması birazcık uzun sürdü ama benimle çok gurur duyduğunu söylüyor.
Onlar senin tabloların mı Papi? Bunlar ne de korkunç başyapıtlar.
Şey mi demeliyim? Sağ olun.
<laughs> İnsanlar korkunç demiyor babacığım.
<laughs> Doğru. Her şekilde bunlar kurtteşem sanat eserleri.
Oh, içinde olduğum şaheserleri görene kadar bekle. Mesela bir Monademi var. İnci küpeli hayalet var. Ah, tüm klasiklerde varım. <laughs>
Oraya zamanında varmak istiyorsak yola çıksak iyi olur.
Vay canına. Burası inanılmazmış.
Yere sanılmaz. Ruhteşem.
Magnifique.
Taştan anlıyor muyum yoksa anlıyor muyum?
Ben hileli sorulara bayılırım. Seçeneklerimiz ne demiştim?
Nasıl bu şekilde parlamalarını sağladın Gregoria?
Sihirli ay taşından kullandım. İzleyin.
Vay canına. Bu gerçekten çok parlak ve sihirli bir şey. Ve de muhteşem.
Boris, az önce flört ettiğimiz sıralarda çok beğendiğimiz şu dehşet sanatçıyı gördüm.
Hector Spector mı?
Kızlar hazırlanırken biz de müzeye bir göz atsak ya, buna ne dersin?
Ve ben de gidip şu ürkütücü mezelerden biraz tadayım.
Ben olmazsam yapamazsın.
Bekleyin bayım.
İyi misin Papi?
Aslında bunun iyi bir fikir olduğundan pek de emin değilim. Sence eserlerim yeterince iyi mi? Çünkü buradaki her şey büyüleyici.
Endişelenme, tabloları astığında daha iyi hissedeceksin. Bazı çerçevelerde getirdim. Bir saniyede resim sergin muhteşem olacak. Ya da Transilvanyalıların dediği gibi korkunç olacak. Tabloların müzede muhteşem görünüyor.
Gerçekten de hiç fena değiller ha?
Müzemiz şu anda açılmıştır.
Canavarların tablolarını görme zamanı geldi.